Merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adar. Bugün Alp arkadaşımla beraber astroneer oynuyoruz. Beraber hem keşfediyoruz hem eğleniyoruz. Bize katılmak isterseniz açıklamaya bıraktığım Twitch linkinden bize ulaşabilirsiniz. Yayınlarımıza katılabilirsiniz. Aynı zamanda Discord'umuza da gelebilirsiniz. İsterseniz çok beklemeden hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Oo Alpcan. Hoş geldin, hoş geldin be ya.
Hoş bulduk.
Oo merhaba merhaba.
Merhaba.
<laughs> Evet Alpcan.
Hazır.
Görevi yapa yapa mı gidelim, ne yapalım?
Yani görev yapalım.
Tamam.
Base'i büyütelim.
Okey. Ay. Kaynak sağlama. Arazi işleri, nefes alma alanı bilmem ne. Şimdi bakalım. Şunu kapatayım ya. Şu nereden kapatılıyordu? Evet, kapat. Tamam.
Hayır, oyunun en boktan bölgesine mi falan mı geldik?
Şu yukarıya doğru E'ye bastığımızda bu aracı çıkıyor ya.
Ne oldu?
Şu. Bunu yukarıya doğru nasıl yapıyorduk?
Evet. O item mi? Eşya.
Eşyayla mı?
Hı hı. Çok boktan bölgede başlamıştı ha.
Aynen öyle ya. Ana.
Tamam.
<laughs> Ay. Ay dur sana bakayım, şeyi verebiliyor muyum? E'yi kapat ya, bu değil de. Gelebiliyor mu?
Geliyorum herhalde.
<laughs>
Geliyorum.
Oynamıyor oynamıyor unutmuşum ya. Biraz bu bileşiklerden toplayalım kanka o zaman. Zaten görev de varmış. Şuraya bir tane zincir bırakalım. Benim görevim galiba bitti. Üstümde bileşikli oldu ya. Yer kalmadı.
Neydi? Q. Aa, şunları şuraya. Şunları şuraya gömelim, bırakalım. Üstümüzde de bir şey vardı sanki.
Ah.
Yazıcı gibi bir şey. Küçük teneke. Ha, buna bir şeyler dolduruyorduk değil mi? Evet.
Toprak dolduran işte o küçük tenekeden basmamız lazım sanki.
Üstümüzdeyken doluyordu direkt değil mi? Arazi aracıyla aldım bir tane üstüme. Şurada bir tane şey drop var sanki ya. Gördün mü onu? İleride.
Na, yo.
Bak. Sola dön. Şurada iki tane var hatta.
Ha.
Zincirler de bileşikten mi yapılıyordu? Üstümüzden yapabiliyorduk sanki değil mi? Evet, süper. Tamam. Yavaş yavaş böyle hatırlıyorum.
Ha.
Bu ne ya?
Robot, robot
Etkinlik öğesi. Otomat bu. Anam. Lan bu ne? Bunlar yoktu. Bunu üste götüreyim. Üstüme.
Gönder.
<laughs> Çantaya takmaya çalışıyorum bunu.
Enkazlar.
Haydi haydi. Anam düşme buradan. Ah. Vallahi bu artık neye yarıyorsa ne diyor? Paketle ve Exo istek platformu kurtarma roketiyle gönder. Ha, bu şey. Sonradan herhalde yolluyorum bunu. Bir şekilde.
Aynen. <clears throat>
Bir iki kişi varmış kanalda. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha şu şey boktan şeyler duruyor yani. Okey geç.
Anam reçine meçine. Bu arada şey doldu mu? Toprak dolmuş. Evet. Doğal kaynak. Bu tuhaf.
Güzel nasıl hani?
Bunlar neydi böyle? Bu ne? Projektör. Ha, bu ışık mışık falan. Bu ne? Korna. Aa, böyle. Abicim bir sığınağa dönelim.
Peşine.
Bir bakalım. Ne görev var? Gerçi görevleri görebiliyor muyduk üstümüzden? Ne?
Görüyorduk diye hatırlıyorum ama
Bakalım şimdi buluruz bir yerden, dur. Buluruz buluruz buluruz.
sağdan soldan çıkan şeyler var ya sırtında çantada. Oradan.
Aa, dur.
Toprak. Toprağı da bırakalım buraya. Ne yapacağım? Sığınakta burada bir inceleyeceğim. Bakalım. Lan kapan. Hah. Ya bu ne saçma sapan bir yere üst kurulmuş. Şurayı bir alayım böyle. Heh. Tamam. Heh. Arazi işleri. Küçük tekneyi toprak ile doldur. Doldurduk onu. Şimdi ne var? Bileşen topla, reçine topla diyor kanka. Arazi aracının kilidini aç. Onu yazdır falan filan diyor. Matkap modunu al, matkap moduna tak falan. Ondan sonra bunlar var şu an. Şimdi reçine toplamamız lazım. Toplayalım. Burada vardı bir yerde ama. Şurada var sanki. Evet. Bir saniye.
Bakayım tamam.
Bir saniye. Evet neyse. Abi tam dibimizde reçine var. Ben topluyorum bunları.
Tamam.
Işık mışık yapıyorduk, takıyorduk falan böyle çantaya. Anam anam.
Aa, ışık.
Hı. Görev bende tamamlanınca sende de görünüyor değil mi?
Evet.
Tamam, yeni görev yazdırılıyor. Yazdır babam. Ben bu şeyi hatırlayamadım sadece ya. Şu yukarıya doğru toprak. Aa işte toprak teneke olması lazım üstümüzde.
Heh. Aynen işte o değil.
Tamam. Tamam. Aynen hatırladım. Hatırladım kanka, hatırladım. Şimdi bakalım buradan. Ne veriyor? Orta depolama alanı, orta platform. İki tane. Vay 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 vay, bir sürü şey verdi. Ne yapacaksın? Orta platform verdi. Şimdilik böyle açalım. Bir tane daha vermiş. Güzel. Şunu da şuraya. Burayı böyle bir düz yapabilseydik aslında. Onu nasıl yapıyorduk ya?
Dur hemen çözüyorum bunu.
Ha, C ile, C ile, tamam hatırladım. C ile modu değiştiriyorsun. Bak şurayı var ya bizim bu. Aynen şöyle. Az bir şey açsak böyle yeter. Anam anam. Şuraya göre ha.
Şunu, dur dur buraya göre yapalım bunu.
Şimdi ne yapayım falan.
Tam iniş yerine göre yapınca düz oluyor da. Neyse düzelteceğiz yavaş yavaş. Şöyle biraz düzeltelim, düzeltelim, düzeltelim. Şöyle biraz düz olsa yeter zaten. Gerisini alırız.
Katayım ne yapayım?
Ne bu? Organik karbon malzeme. Organik diye bir şey geldi ama. Evet. Şunu da buraya bırakalım.
Aa, büyük yapıcı tamam.
Orta depolama. Şunu da şurada çıkartalım. Abi üstüme değil. Ne yapıyorsun?
Yazıcı.
Ha. Şey mi? Orta yazıcı mı?
Yap.
Tamam. Aynen. Görev o zaten. <coughs> Araçları yenileme. Arazi aracı. Uzaktaki ışıklar. 1A geçidi odası keşfet. Özel etkinlik. Evet abi, o da oldu. Büyük platform verdi bu da. Eritme fırınının kilidini aç. Küçük jeneratörü yazdır. Güç ağına bağla. Araştırma odası yazdır falan filan. Şöyle şuraya bırakayım bunu. Alayım mı oradan?
Reçine var mı bizim? Bunlar reçine mi?
Şunları bir buraları bir açayım şöyle.
Bileşen var.
Ne kadar eğri büğrü bir yer ya. Şöyle açayım sonra doldururum. Şöyle şuradan tekrar. Şöyle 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 şöyle.
Tamam.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Tamam, burayı biraz düzelttik.
Şurada dur sen. Sen de şurada dur. Evet. Eritme fırını kilizler.
Alalım abi.
Araştırma odası yazdır. Uzaktaki ışıklar. Ona gideriz. Bu ne harbiden ya? Şuraya bir bağlayayım. Ne oluyor bu mesela burada? Ne yapıyor bu? Minas hoş geldin.
Oksijen filtre, zincirler. Bize bileşik lazım abi. Sarı olanlar var ya.
Bileşik. Bileşik burada bak, ben bir sürü toplamışım bileşik diyorsan. Sen reçineyi mi diyorsun?
Yo, reçine diyorum, reçine.
Reçine. Tamam. Dur bakayım zincir var mı üzerimizde? Ben bir zincir yapayım. Tamam mı? Sonra buradan
Bir milyar tane bir reçine lazım ki şey base'i düzebilelim, yapabilelim.
kanka bak şurayı bir kıracağım bir saniye. Bura beni çok uyuz etti. Şurayı alayım. Anam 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 garip anam.
Ama buradaki mükemmel düzlüğü yaratabilmek için şey gerekiyor. Bu siyah alan var ya, kazılmıyor da edilmiyor da.
Ha.
Siyah alanı şeye tutup
Öyle yapıyorum. Bak buraya geldim ya, buradan sonra yapıyorum zaten. Buralara hep öyle yaptım. Bak dikkat et. Doğru olmuştur umarım. Ben şu tarafa gidip reçine topluyorum o zaman, dur. Roket vardı şuraya da, ah lan. Ah yanan dünya. Şurayı şöyle yapayım bizi. Toprak tabii bu. Bu toprak alıyordu, evet. Şimdi hatırladım. Reçine şurada kanka. Hah. Şurada reçine var da bunları daha da kazayım mı?
hmm,
Kazayım. Ne çıkarsa bahtıma diye. Şöyle şu tarafa geçeyim. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Hah. Burada pek bir şey yok sanki ama neyse varmış. Dipte ama çok dipte. Minas nasılsın? Teşekkürler dostum. Vay aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş gelmişsiniz efendim.